Man.
Hello.
Ana! Oğlum bu ne? Üstümüze mi geliyor? Arkadaşlar yılbaşı yaklaşıyor ve Wilson demiş ki ben yılbaşı kutlayacağım. Hayır dedim, sen yılbaşı kutlayamazsın. Çünkü sen...
Türk.
Evet, Wilson Türk olduğu için ona yılbaşı kutlatamayız. Hadi oyunumuza geçelim. Evet. Ooo Yusroş.
Oha!
Vay! Adama bak, üşenmeden nasıl bunu yapmış? Bu ne be?
Oo, o da mı ev?
Yusroş, şu an şoktayım kızım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen bunu nasıl yaptın o tembellikle? Evde bütün gün oturuyor. Anam eve bak.
Oo.
O bu nasıl bir ev?
<laughs>
Çok ilginç bir oyun olacak arkadaşlar. Hemen şu anda videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Adam oraya yapmış.
Oo, aynısını buraya yapmış.
Eve yapmış. Baksana buraya da yapmış.
Sana şey kutlatmayacağız.
Eve girelim mi bir? Wilson, aa, aa, aa.
Aa, aa.
Hemen Wilson yokken.
Anahtar, yerde anahtar var. Anahtar.
Allah aşkına bebeğinmiş ya. Yusra. Aa.
Ah.
Tamam, çok güzel. Burası aç yavrum. Tamam. Şunu verebiliyor musun bana? Tamam, şunu da şuraya.
Şuraya bak, şuraya.
Kitlenmesin. Şimdi burası için levye, yeşil anahtar. Aa, bu kapıyı da açalım. Wilson neredesin canım ya? Kıyamam sana. Bir hoş geldin de bir kucakla bakayım beni.
Oh.
Oğlum bu nasıl bir sanatsal bir tablodur?
Tip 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 tip.
Ya ne tipi İsra ya.
Orada göz var, şurada karmış ağız var.
Öyle sanatsal bir tablo mu olur? Wilson nerede? Anam ay. Şşt. Bir dakika, hareketlenme geldi sanki ya.
Ne yazıyor? Ne yazıyor orada?
Remember this room.
Ne demek?
Ses geliyor.
Ne demek?
O da diyor. Bir dakika. Nerede o? Şu çekmeceye bakmadık. Oğlum adam buralarda ayak izleri var, geziyor.
Yukarı.
Buralarda mı yoksa?
Yukarı bak, yukarı.
Yusra yok. Şunun arkasında bir şey var mı?
Çok kötü.
Yok.
Acaba kaç tane arabası var?
Mankenler ne yapmış buraya? At bakayım şunu aşağı. Garip bir bölüm he. Bakalım daha ikinci kat. Aha.
Aha.
Ben... Allah geldi. Hareketlenme canım, ne oluyor öyle?
Hareketlenme canım.
Neden yapıyorsun bunu? Hemen şu kapıyı açabilir miyiz? Bakalım bura açıyor mu bu?
One.
Vallahi açtı. Tamam ya, bu bölüm kolay olacakmış. İyi, şunu da at şuraya. Şunları ver bakayım. Şunu da at, tamam. Şimdi...
Wilson'un tipi böyle arkadaşlar.
Şi... Yusuf bir şey gördüm. Yok artık ya.
Yok artık ya.
Vallahi çok güzel görmedim mi? He?
Ha?
Oğlum adam adam her yere kardan adam yapmış. Bunu eve taşıdın da bu ana buraya da yapmış. Çok da muntazam yapmış, beğendim.
<laughs> Ama şey ağzını şey yapmış, şöyle elini sokmuş böyle böyle şey.
Bu kapı. Bak şimdi ağzını açacağım.
Oğlum ben atarken ağzına mı girdi? Gitmemiş oraya ya. Tüh.
Baba ben de atayım onun ağzına.
Anı geziniyor buralarda. Wilson buradayım canım. Beni görmüyor musun şekerim?
Bir saniye şekerim.
Wilson al bakayım yavrum bunu.
Wilson. <laughs> Uçuyor.
<laughs> Falsolu gitti.
Ah, ah anahtar gördüm. Beyaz anahtar gördüm.
Nerede?
Yemin ederim o merdivende var ya.
Oğlum bak adam bakınıp duruyor. Şuraya bakamadık. Burada bir şey var mı?
Bak o ışın mermisinde.
Anahtar! Anahtarı bir yere atıyordum.
Kapıyı açtık ama.
Evet. Burada da kardan adamlar var. Bunun içinde ne var? Hiçbir şey yok. Manken garibim böyle boynunu bükmüş bakıyor böyle. Evet.
Kart!
Nerede kart? Kızım kart nerede?
Kart o masanın üstünde.
Yama yapmış ya.
Ya.
Durumu birazcık bu aralar sıkıntılı Wilson'un. Yani o yüzden yama yapmış. Yukarı mı çıkıyoruz?
Ana bardağın içine ağaç dikmiş.
Bir bir şey diyor.
Ne diyor?
Ne dediği de belli değil ya. Bu ne?
Umarım Bir de oradan çıkıp insene.
Ben buraya nasıl ulaşayım?
Benim sana sesler gelsin.
Allah Allah. Eve bak. Wilson üstüne atlayayım mı senin?
Wilson, ıslatlıyım mı sen?
Düşünsene Wilson üstüne atlamış. <laughs> Wilson toprağa gömülüyormuş. Kafası kalıyormuş bir tek. Devamlı tokat atıyormuş sırayla. <laughs> Mahalleden geçen herkes tokat atıyormuş. Stres olan. <laughs>
<laughs>
Uçtuk. Açıyor mu? Ana açmadı burayı. Allah Allah. Oğlum bu nasıl bir kullanışsız ev ya? <laughs> Eve çıkamıyorsun. Merdivenle yukarıdan dolanıp içeri dalıyor.
Baba ben en aşağıda şey görmüştüm, anahtar.
Şimdi ben şuna sinir attım şunu.
Baba ben beyaz an... Aa, beyaz anahtar görmüştüm.
Ona bakacağım canım. Ona vallahi bakacağım. Billahi bakacağım. Şunu aç bakayım.
Bir de şey kar yağmıyor diye bize şey yapmış.
Şimdi. Ana yemin ediyorum tablonun içinde zannettim mankeni. Baksana. Tablonun orada ayağa bakma.
Bir şey yazıyor orada.
Bak ayağa bakma. Sen onu geç. Ayağa bakma. Tablonun içinde gibi durmuyor mu?
Evet.
Sanatsal eseri bozuyorsun. Uzak dur buralardan. Ver bakayım.
Ama yukarıda da bir şey yazıyor.
Hani atıyorum. Oo, arkası da ışıklıymış ha.
Oo.
Evet. Nerede ne yazıyor?
Bak.
Mary, Mary, Mary.
Anlamıyorum.
Önemli değil. Biz, bizim ilgilenmediğimiz alanlar. Bizim ilgilendi... Aha!
Aha.
Bizim ilgilendiğimiz alan hangisi yavrum?
Levye.
Levye mi? Aa. Aşağıda da var ki levye. Bu önemli değil. Şunu şuraya atalım. Şimdi çekmece. Ana! İlkinde geldi ha. Bunlar ne?
Şimdi çıkacağız. Bodrum'a ineceğiz.
Şurası. Buranın kulpunu bozmuşlar.
Bodrum'a inelim baba hadi.
Bir saniye canım. Oğlum yıkılsana. Bak bu kadar iri cüsse, cüssemle vuruyorum yıkılamıyor. Aha yıkıldı.
Aha yıkıldı.
Şunun üstüne bakayım. Evet. Hiçbir şey gözükmüyor.
Ya.
O yüzden yukarıya doğru gidelim. Burada bir şey kaldı mı? Bak kaldıysa rezil oluruz ha.
Bir de ben beyaz anahtar gördüm altta.
O beyaz anahtarın yerini unut. Hayır! Hayır!
Wilson yavrum, bu kadar sessiz olmanın sebebi nedir acaba? Bakayım.
Bak bak orada değil ya, merdivende. Ya çıksanız merdivende diyorum.
Oğlum kapıyı kim zorluyor? Aha.
Baba ya.
Bir dakika. Bir manken burada dans ediyor. Manken oyun oynuyor.
Aa, köpek sesi duydum.
Manken nerede oynuyor? Wilson neredesin canım benim? Biz yukarı gidiyoruz. Wilson'un dünyadan haberi yok. Uyuyor bu el ya. Bu el birazcık uyku modunda. Biz yukarı çıkacağız. Tamam bak.
Ya hani oradan çıkarken bir şey çalıyordu ya, onu Wilson söylemiş olabilir mi?
Açmadığımız yer. Olabilir. Tıpı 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 tıp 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 diyor. Şuraya koy şunu. Yavrum acıkmışındır, al bunu. Ulaşmadı tabii ki. Her neyse.
Ama ben ona ulaştırabilirim.
Şimdi ne kaldı geriye?
Bak bak o kaldı.
Oğlum bana niye vuruyor bu?
Şuraya bak. Altı altı. Altı diyorum.
Hani kızım?
Şuraya görmüyor musun? Bak altı.
Ne var altında?
Şu şu.
Ne ya?
Hiç görmüyorum ya.
Bu mu? Kızım bu basamak ya. Şunun içine bakalım. Wilson buralarda değişik uygulamalar yapmış. Bakayım şuralarda bir şey var mı? Bunları bunlarla indireceksin bak. Şunlarla indireceksin. Aç bakayım. Şunu da kapat. Anam elektrik kesildi. Işığı ver. Allah Allah, nasıl bir şey? Adama bak, bizi buralardan izliyormuş. Ama bu kameraların hepsi aynı yeri gösteriyor ve bunların hepsi çalışmıyor.
Hmm. Du, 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 du.
Evet, parasızlıktan yenileyememiş garibim. Oğlum bu ne?
Aa, merdiveni ters yapmış.
Allah Allah. Eve acayip derecede e, değişik bir uygulama yapmışlar. Aç bakayım şu fırını.
Baba merdiveni ters yapmış.
Oğlum burada dinozora yemek pişiriyorsun. Gözünü seveyim, böyle bir büyük fırın mı var ya? Burada yirmilik ekmek yapıyor arkadaşlar. Çiftli ekmek var ya, burada da yirmilik yapıyor bu.
<laughs> Hmm.
Buzdolabı burada da koy.
Aa!
Aha! İşte bu. Eğil bakayım yavrum. Anahtarı ver bana.
O koskocaman.
Kahve fincanına bak. Wilson'un kahveleri çok değişik. Fincanın içinde kalıyor böyle. Şunu şöyle aşağı atalım. Yok öyle değil. Aşağı atalım.
<laughs>
Belki içer. Oo, yüksekliğe bak. Şu yüksekliğe bak.
Çok komik.
Buradan manzara efsaneymiş ha.
Evet.
Bir dakika şuralara bakıyoruz. Oğlum bu sütün burada ne işi var? Ayıptır ya. Koy şuraya ya.
Milk yazıyor. Milk, milk, milk. Bozulacak en sonunda ya. Süt gelmiyor diye eve.
E orada durup sonra yapacaksın onu, çökelek yapacaksın bozulduktan sonra.
Çekelim.
<laughs>
<laughs>
Evet. Bu özgürlüğüne kavuşmak istiyormuş. Tabii ki ne yapacağız? Bunu buradan böyle at.
Atacağım. <laughs> Kafası koptu.
Nereye gitti?
Kafası koptu.
Bakmak istemiyorum. Düşeceğim aşağıya.
Ama kafası koptu.
Aha.
Buna bakalım.
Oğlum atma şunu. Nereye atıyorsun bakayım?
Dürbünle bakalım.
Bakalım evlerde yaşayan canlılar var mı?
<gasps>
Bak bak iki kere büyütüyor. Bak. Çok iyi ya. Al bunu. Şunu da şuraya.
Çekmecede bir şey yok. Evet. Aa bir dolapta. Buraya da bazı kullanmadığı malzemeleri koyuyor herhalde. Şu neye yarıyor? Yusuf şu an var ya en üst kata çıktık biliyor musun? Şu sandalyeyi bizim eve koyarız.
Evet.
Al şunu. Ne güzel düşüyor değil mi? Wilson diyor ki Allah Allah gökten manken ne diyor sandalye yağıyor. <laughs> Herhalde diyor Noel Baba yolluyor bana.
Şimdi de baba kutu kutuya at, hediye olsun ona da.
Boş kutuya atıyoruz. Ah.
<laughs>
Ah. Gökten yağmur gibi yağıyor. Şöyle yukarı birazcık daha falsolu atalım. Kızlanıp kafasına düşmesi adamın. Yığılır mığılır yere şimdi. Üzülürüm ya.
Ya tablolar ne işe yarıyor tablolar ne işe yarıyor ya?
<laughs> Tablo mu? Bence de bir işe yaradığını düşünemiyoruz. Şöyle atalım tabloyu.
<laughs> Altımızdaki tablolar.
Hop. Ya bir insan dişlerinden niye tablo yapar ki? Böyle yapmış.
<laughs>
<laughs> Neyse ya. Biz aşağı inelim en iyisi. Fırın beni engelliyor. Benim pişireceksin Wilson. Ne yapmaya çalışıyorsun? Şuradan aşağıya. Eve bak ya. Allah Allah. Hiç bak normal girişi var mı? Bir eve buradan çıkıyorsun bir odaya. Bir de buradan çıkıyorsun aşağı atlıyorsun giriyorsun falan filan ya. Bunlar ne kadar zor işler. Geliyoruz bakalım şimdi hadi. Oğlum insene. İn canım. Ne yapıyorsun manken? Yüzüstü yere yapıştın. <laughs>
Bu da merdivene yatmış ya.
Nerede be? Bunu da kafasına vuralım. Ay yere yuvarlandı. Kıyamam. Kafa üstü düştü. Wilson yavrum seninle çok görüşemedik ama olsun, bu ellik böyle olsun. Biz gidiyoruz tamam mı?
Tamam Wilson kardeşim.
At şunu şunu at. Gelmese bari ha. Son çıkar dakika.
Wilson gidiyor.
Adamı çok göremedik olsun. Gidiyorum. Gittim. Arkadaşlar diğer tarafa atıyor. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Aha. Hoba. Evet böyle bir son.
Wilson.
Böyle bir son bekliyorduk. Neredesin şekerim canım benim? He?
Aa, dolap oraya koymuş.
Adam ben kendileri beni korkutmak için mi attı? Kırarım bunları bak ha. Adam her yere şey yapmış. Ha, evet.
Üst kat çok şeydi.
Bu ne oğlum ya? Nasıl bir teşkilatın içine düştük biz? Siz nasıl insanlarsınız kardeşim? Şuradan gidelim mi? Oğlum bunlar yukarıda sevimliydi. Aşağıda canavara bağladı tipler.
Oh my god! He stole all the presents! I have to get them out of here before the neighbor comes back. I...
Ne diyorsun kızım?
I have to save Christmas from this unepic gamer man.
Adam mısın kız mısın? Hello. Ana! Oğlum bu ne? Üstümüze mi geliyor? Ne yapıyor? O abi bak oyundaki o nereye gitti? <laughs> Allah Allah ne garip bir insan da öyle ya.
Çok komik ya. Bir daha olsun, bir daha, bir daha.
Bir daha herhalde zor olur arkadaşlar, bu baksana.
Bitti oyun. He, oyunu beğenmeyi unutmayın. Kardeşimin evet seni çok seviyorum diyor. Güzeldi.
Çok güzel. Ama ya sonu çok komikti.
Çok tatlı bir oyundu. Sana komikti o. Değişik bir tip bir adam geldi. Suratı kayık mayık.
Hayır hayır böyle büyüdü küçülüyordu.
Yo küçücük boydan büyüdü bir fare, fareydi, file dönüştü resmen.
Böyle burnu.
Aynen. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Bu tercihinin gelişine ne yapalım?
Ben bunu yapalım.
Böyle kalalım.
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye.